Uçan Balığın Sırrı. Bir zamanlar yedi denizin ortasında rüzgarlarla dans eden mavi bir ada varmış. Bu adanın adı Mavişya imiş. Mavişya'da insanlar, hayvanlar ve doğa hep dostça yaşarmış. Kuşlar şarkı söyler, çiçekler gülümser, çocuklarsa her gün yeni bir maceraya uyanırmış. Ama bu adanın en ilginç canlısı gökyüzünde yüzen uçan balık Lila'ymış. Lila denizde değil, bulutların arasında yaşar. Bazen yıldızlara kadar çıkarmış. Rengarenk pulları güneş vurunca gökkuşağı gibi parlar. Geçtiği yerlerde gökyüzüne minik ışıltılar bırakırmış. Fakat Lila uzun zamandır mutsuzmuş. Her gün gökyüzünden adaya bakar, oynayan çocukları izler, iç geçirirmiş. "Ben de oynamak istiyorum. Ama kimse benimle arkadaş olmuyor," dermiş kendi kendine. Oysa herkes Lila'yı çok merak edermiş. Ama onun çok özel, sihirli bir varlık olduğunu düşündükleri için yanına yaklaşmaya cesaret edemezlermiş. Bir gün adanın en meraklı çocuğu olan Eda, kocaman dürbününü alıp gökyüzüne bakarken Lila'yı görmüş. Parlayan bu balığı görünce heyecandan ne yapacağını şaşırmış. "Vay canına, bu gerçek mi? Bir balık gökyüzünde uçuyor." Ertesi sabah Eda, en yakın arkadaşları Mert, Zeynep ve Ali ile birlikte bir plan yapmış. "Lila'yı gökyüzünden indirmeliyiz. Belki o da arkadaş olmak istiyordur," demiş Eda. Çocuklar deniz kabuklarından bir çağrı borusu yapmışlar. Geceleri Lila'nın yakınından geçtiğini bildikleri tepede beklemeye başlamışlar. Sonunda Lila görünmüş. Ay ışığında parıldıyormuş. Eda boruya üfleyip kalpten bir melodi çalmış. Melodi gökyüzüne yükselmiş, yıldızlara kadar ulaşmış. Lila durmuş. Bu ses sıcacıktı. Yaklaşmış. "Bu sesi kim gönderdi?" diye sormuş. "Biz," demiş Eda. "Biz seninle tanışmak istiyoruz." Lila ilk başta çekinmiş ama çocukların gözlerindeki samimiyeti görünce aşağı inmiş. Pulları yakından daha da muhteşemmiş. "Ben sizinle oynamak istiyorum ama çok yüksekteyim. Kimse bana ulaşamıyor," demiş Lila üzgünce. O zaman çocuklar bir fikir bulmuş. Bir dostluk salıncağı. Ertesi gün bütün ada halkı rengarenk kurdelelerden, rüzgar çanlarından ve bulut kadar yumuşak yastıklardan oluşan dev bir salıncak yapmış. Lila gökten inip bu salıncağa oturduğunda çocuklar onu gökyüzüne doğru sallamış, sonra Lila da çocukları sırtına alıp yıldızların arasında gezdirmiş. Artık her gün birlikte oynuyor, gökyüzünde saklambaç, bulutların üstünde zıplama ve yıldız yakalama oynuyorlarmış. Ama bir gün Lila kaybolmuş. Çocuklar günlerce aramış ama ondan hiçbir iz bulamamışlar.
Sonunda bir gece Eda rüyasında Lila'yı görmüş. Lila ona şöyle demiş: "Ben artık başka adalara da gitmeliyim. Yalnız kalan başka çocuklara da umut olmalıyım. Ama her dolunayda sizi ziyarete geleceğim." Ve gerçekten de her dolunay gecesi Mavişya'nın gökyüzü ışıltılarla dolarmış. Çocuklar Lila'ya el sallayıp onun bıraktığı yıldız tozlarını yakalarlarmış. O günden sonra çocuklar bir şey öğrenmiş. Gerçek dostluk uzaklarda olsa bile